Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizin için harika bomba bir macun tarifim var arkadaşlar. Hem vücuttaki toksinleri atacağız, hem bağışıklık sistemimizi güçlendireceğiz, hem kansızlık için, demir eksikliği için çok güzel, harika bir karışım arkadaşlar. Bunu 6 malzemeyle yapacağız ve inanın çok işinize yarayacak harika bir karışım. Malzemelerimizi tek tek ekleyip iyice karıştırmamız gerekiyor. 1 su bardağı süzme bal kullandım. Organik bal olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ve 2 su bardağı keçi boynuzu özü kullandım. Bunları tek tek ekledim. Video çok uzundu ve ben olabildiğince kısaltmaya çalıştım. Karışımımıza ginseng ekleyeceğiz. 20 gram kadar yeterli olacak arkadaşlar. Fazlasını eklemeyin lütfen. Bu inflamasyonu azaltır, güçlü bir antioksidan, yani vücuttaki enfeksiyonları azaltır, yok eder ve beyin fonksiyonlarının etkinliğini arttırır. Bağışıklık sistemimiz için çok çok güzel, çok güçlendiriyor, kansere karşı koruyor ve vücudumuzda yorgunlukla mücadele eden, enerji veren çok güzel bir toz ve kan şekerinizi de düşürür, dengede tutar. Bunları iyice karıştırıp sonra da diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Dediğim gibi tek tek ekleyip iyice karıştıralım. Bu karışımımıza 2 su bardağı da üzüm pekmezi kullanacağım. Dilerseniz dut pekmezi de kullanabilirsiniz. Dilerseniz üzüm pekmezi de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Elinizde hangisi varsa onu bu karışımın içine ekleyebilirsiniz. Üzüm pekmezi sağlığımız için çok çok önemli. Hem vücudun ihtiyaç duyduğu günlük potasyum, kalsiyum, demir ve magnezyum gibi önemli minerallerin büyük bir kısmını karşılar. Hem adet sancıları çekiyorsanız bunun azalmasını sağlar, soğuk algınlığı, solunum yolları, bütün hastalıklara karşı da bizi korur, solunum yollarımızı açar ve bizi rahatlatan güzel bir nimet arkadaşlar. Bu karışımı yapmak için malzemeniz yoksa sadece üzüm pekmezini sabah akşam aç karnına da tüketebilirsiniz. Dut pekmezi olsun, üzüm pekmezi olsun, bunlar sağlığımız için çok çok önemli, çok güzel besinler. Keçi boynuzu özü pekmezi de kullandık. Hem antioksidan özelliği var, balgam sökücüdür, sindirim sistemini düzenler, kilo almaya yardımcı olur. Eğer kilo almak istiyorsanız her gün aç karına bir kaşık yiyebilirsiniz ve tok karnına da yiyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Sabah, öğlen, akşam keçi boynuzu pekmezi tüketebilirsiniz. Bu sizde kilo yapar. Çok zayıfsanız ve kilo almak istiyorsanız. Hem kemik gelişimine katkıda sağlar.
Çocuklarınıza her gün bu pekmezden yedirebilirsiniz. Keçi boynuzu pekmezinden bahsediyorum. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve serbest radikalleri arttırır. Sağlığımız için gerçekten güzel bir pekmez. Elinizde varsa lütfen her gün bir kaşık tüketin ve çocuklarınıza da yedirin. Şimdi bu karışımın içine tabii ki üzüm çekirdeği tozu ekleyeceğiz. Üzüm çekirdeği tozu da sağlığımız için çok çok önemli. Hem kan dolaşımımızı hızlandırır, kalp damar hastalıklarına karşı bizi korur. Eğer sigara içiyorsanız günde bir kaşık çay kaşığı bu tozdan yiyebilirsiniz veya yutabilirsiniz, hiç fark etmez. Direkt suyla da yutabilirsiniz veya ağzınızda çiğneyerek de bu tozdan yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Siyah üzüm çekirdeği içerdiği antioksidanlar sayesinde vücudu oksidanların zararlı etkenlerinden korumaya yardımcı olur. Bizim için güzel bir toz, sağlığımız için çok çok güzel bir çekirdek. Yani üzüm yerken çekirdeklerini her zaman atıyoruz. Bu çok yanlış. O yüzden lütfen çekirdekleri atmadan çiğneyip yutun. Sağlığınız için çok çok önemli. Karışımımıza gelelim. Karışımımızı iyice karıştırıyoruz ve şimdi diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Dediğim gibi tek tek ekleyeceğiz ve iyice bunu karıştıracağız. Karışımımıza şimdi bir toz ekleyeceğiz. İki karışımlı bir toz. Hem keçi boynuzu tozu hem de kakao tozu. Yani ikisini bir arada aktardan alabilirsiniz. Ben karışık olanı aldım. Yani tek tek de karıştırabilirsiniz, fark etmez. Eğer çocuklarınızda iştahsızlık varsa keçi boynuzu tozunu bir çay kaşığı kadar yoğurda karıştırıp çocuklarınıza verebilirsiniz. Yaptığınız keklerin, pastaların içine karıştırıp verebilirsiniz veya sütüne karıştırıp çocuklarınıza içirebilirsiniz. Bu çocuklarınızın sağlığı için çok çok önemli. Şimdi karışımımız hazır. Bunu bir kavanozun içine alacağız. Serin bir yerde muhafaza edeceğiz. Eviniz çok sıcaksa buzdolabında tutabilirsiniz. Bir ay boyunca size yeter, ailenize yeter. Yani bir kaşık alacaksınız sadece sabah akşam aç karnına. Tadı inanılmaz güzel. Bunu çok beğeneceksiniz. 2 bardak keçi boynuzu özü pekmezi kullandık. 1 su bardağı bal kullandık. 20 gram ginserin kullandık. 2 su bardağı üzüm pekmezi ve 1 yemek kaşığı da silme üzüm çekirdeği tozu ve tabii ki keçi boynuzu kakao tozu ekledik.
Harika bir karışım. Hem bağışıklık sistemini güçlendirecek, hem vücudu toksinlerden arındıracak ve sağlığımız için çok güzel bir karışım. Macun kıvamına geldi. Çok güzel bir karışım oldu. Tadı da çok güzel. Sizi rahatsız edecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Sağlığınız için, bağışıklık sisteminiz için, demir, kan, her şey için harika bir macun. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sizi seviyorum. Desteklerinizden, yorumlarınızdan dolayı da ayrıca çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla, güzellikle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.